Bir fikrim yok. Arayıp bulacağız. 20 lira. Bu 35. Bu da 35. Bunda daha çok peynir var. Bu biraz daha reçel ağırlıklı. Ekmekler ne kadar bilmiyorum. Çay var. Bu kadar. Ve patates kızartması.
Alın bunlarla idare edin.
Teşekkürler. Kahvaltıyı yaptık. Şimdi Ikea'nın içini gezelim ve size böyle hayat kurtaran ürünleri gösterelim. Çok güzel oyuncaklar var.
Lan bu korkunçmuş.
Maymunlar. Şu oyuncaklar dikkatimizi çekti. Çok hoşumuza gitti. Belki ileride Alp'e alırız. 369 lira olduğunu öğrenince Serdar güle güle dedi ve teşekkür etti. Şunlar çok hoşuma gitti.
Evet.
Bunlar da çok güzel. Bunlar ne kadar? 170 liraymış. Bu böyle oyuncak sebze. Keçeden yapılmış. Şöyle çocuklar için oyun. Burada da fiyatları var. İstediğiniz kadar uzunlukta alabilmek için. Şuna bakar mısınız? Bu legolardan almayı çok istiyorum. Alp büyüdüğü zaman. Ama pahalı. Abaküsler 270 lira.
Dur. Alp'i indirsem mi ne yapsam?
Burada masa sandalyeler var. Burada hazneli olanlar var. 502 liraymış. İyi. Çok iyi. Zaten indirimde baksana. Çok iyi 502 liraya. Bu mesela bir tabure 603 lira. İyi, güzel. Ya bak şu her yerde karşıma çıkıyor. Alırız bundan Alp'e ya. Çok hoş görünüyor. Hoşuma gitti. Alp'e aslında sallanan at almak istiyordum ama şu koltuk daha mı güzel? <laughs> Çok hoşuma gitti. Böyle bir şey mi alsak? Ne kadar? İndirimli fiyatı ne kadar bilmiyorum ama 919 yazıyor. Çok güzel. Bakın bu dolap 801 lira. Ama çok güzel. Bunlar da yine oyuncak dolabı. Ne isterseniz o olur aslında. Ama fiyatları inanılmaz. Mesela şu beyaz ve şu ahşap olan benim en beğendiğim bebekler için 1600 lira. Bu da 999. Ama çok güzel. Ve pahalı. Ne yapıyorsun Alp? Öyle çıkmak yok.
Hayır Alp hayır.
Şimdi buradaki yataklara bakıyoruz. Bu benim çok hoşuma gitti. 2500 liraymış. 80'e 100, 200 galiba. Öyle miydi Alp? Nereye çıkıyorsun? Çıkma oraya. Evet, 80'e 200.
Şöyle var. Bu da çok güzel gözüküyor. Ne kadar? 2500 lira. Bu da 80'e 200. 80'e 200 galiba işimizi görür ama birkaç sene sonra olmaz. Şunlar da çok hoşuma gitti. Sen ne düşünüyorsun? <laughs> Yatma sakın. Bu da çok güzel gözüküyor. Hadi gel biraz daha bakalım. Şimdi tipik bir IKEA çocuk odası. Şunlar çok kullanışlı. O konuda bir şey yok. Şunlar çok iyi. Bu yatağa da bayıldım. Çok güzel. Ve uzayıp kısalabiliyormuş. Büyüdükçe uzayıp uzatıyor. Sevdin mi? Alsın mı baba sana? <laughs> Hayır, onları çıkarma. Orada. Düşersin. İn oradan, in. Buradayım. Evet, kapat. Tak. Güzel. Masif ahşap. Ben buna bayıldım. Düz hali bu. Ters çevrilmiş hali de bu. Serdar, bu yatak çok hoşuma gitti. 90'a 200. Serdar koltuk seçiyor.
Sen kucağımdan inmezsin ama burada.
<laughs> Yine bir koltuk deniyor Serdar'cığım.
Bunlar rahat. Hoşuma gidiyor.
Beğendin mi?
Rahat, güzel.
Şu tasarımın sadeliği ve harikalığı. <laughs> Alpçi. Yine Ikea'da kaybolduk. Çok güzel dolaplar var. Dolaplara bayıldım. İç düzenleyicileri harika. Onlara bakıyoruz. Alp'e yatak beğendik ama biraz düşüneceğiz. Serdar'a da çalışma masası beğendik. Onu da düşüneceğiz. Dolaplarını güzel. Biraz daha gezelim. Öyle tasarımı güzel şeyler görünce hemen çekip gösteriyorum. Burada böyle aynalar aşırı moda. Çok güzel. Mesela şu ahşap ne kadar? 2000. 1000 lira. Çok iyi. Arkasında böyle asma yeri de var.
Burası yatma alanı.
Odası adamı Alp'in odasında.
Buradan çıkılıyor, çocuk çıkıyor. Burası da çalışma alanı. Bence çok iyi. Yani küçük evlerde ve yerden tasarruf etmek isteyenler için gayet kullanışlı. Burada da yataklar var. Var. Hepsi birbirinden güzel, tasarımsal. Bayıldım. En sevdiğim yere geldik. Mutfak eşyaları. Bence burada kaybolabiliriz. Gayet güzel olur. Bunlar hayat kurtaran şeyler. Şimdi bunun daha büyüğüne bakacağım. Bu var. Mesela daha daha büyüğü var mı? Böyle var. İşte benim aradığım bu. Bunlar buraya monteli çıkmıyor. Mutfak ya da banyodaki dar alanlara böyle bir ürün koyuyorsunuz. O dar alanları gayet kullanıyorsunuz. Çok güzel olur bence. İçine kavanozları dolduracaksın. Şöyle bir mutfak. Burası da güzel. Mutfak bölümüne geldik. Şu bizim mutfak gayet güzel olurmuş. Şurası da güzel. Bu alanda da masa sandalyeler var. Hepsi çok güzel. 35 metrekare bir ev göstereceğim. Şöyle güzel çalışma masası ve çalışma odası ürünlerine geldik sanırım. Şuna da bayıldım. Şu da güzel.
Bak.
TV ünitesi bölümündeyiz.
Alp tatlıymış.
Evet, aynı anda aynı şeye bakmışız. Çok beğendim bunu. 6500 liraymış. Öyle İskandinav tarzı olanları seviyorum. Burada sehpa var. Tabii ki ben ahşap bakıyorum. Hoşuma gitti bunlar da. Sanırım evi baştan yenileyeceğiz. Bak, çok güzel bir orta sehpa. 1150 lira. Hoş. Şu bahçe dekorasyonu çok güzel. Tam benlik. Kanayan yaramız koltuk kısmına gelmiş bulunuyoruz. Koltuklarımızdan çok şikayetçiyiz ama şu an değiştiremiyoruz. Burada biraz bakalım dedik. Bunları beğenmedim ama şu anda Serdar'cığım.
Tam ben de beğenmedim zaten çok. Geçen günkü beğendiğimiz bir tanesi iyiydi.
Bakalım beğendiğimiz çıkar belki. Ne kadar zarif şeyler var. Küçük bir koltuk.
Bak bu çok güzel.
Evet, tam bize göre.
Ne kadar bu?
16, 17 bin, 16.999 çünkü. Dekoratif bir şey daha. 1650 lira ve çok güzel. Bunlara bayıldım. Böyle bir oda beni gerçekten mutlu eder. Ne kadar küçük ve ne kadar güzel tasarlanmış.